Evet Perakende.org izleyicileri, bugünkü konuğumuz KMD Başkanı Serhan Tınastepe. Ben Gün Güney. Şimdi Serhan Bey'e sözü bırakıyorum. Bize KMD üyelerine dair bir bilgi vermesini rica edeceğim kendisinden. Özellikle bu pandemi döneminde üye sayınızda bir artış, azalış oldu mu? Buyurun Serhan Bey.
Gün Bey merhaba, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Bizi dinleyen tüm perakendeci dostlara da selamlarımı iletiyorum.
Teşekkürler.
Bu pandemi sürecinde gerçekten KMD olarak belki son bir yıl içerisinde yaptığımız toplantıların toplamından daha fazla yönetim kuruluyla bir araya geldik. Gerçekten çok öğretici bir süreç oldu hepimize. Çünkü hiçbirimizin bu süreçle ilgili bir tecrübesi yoktu maalesef. Global bir know-how da yoktu. Yani herkes ekonomik krizlerle tabii çok alışık, yoğrulmuş vaziyette geçmişte. Ama pandemiyle ilgili bir know-how'ın olmaması tabii bizim için de çok zorlayıcı oldu. Ben kısaca KMD'den bahsedeyim size. Biz perakende sektörünün 70 üyesiyle kurulmuş bir derneğiz. Derneğimizin 70 tane perakendeci üyesi var. Bunlar perakende sektörünün çok önemli markaları. Yaklaşık 30 binin üzerinde bir mağaza sayısını, 120 milyar TL'nin üzerinde bir ciroyu ve 200 bine yakında bir istihdamı temsil ediyor üyelerimiz. Üyelerimiz ağırlıklı olarak yapı market, teknoloji market, beyaz eşya perakendesi, kozmetik, kitap kırtasiye, mobilya, ev geliştirme, ev tekstili gibi gıda perakendesi dışındaki perakendecilerden oluşan bir üye profilimiz var.
Peki şu an KMD üyeleri pandemi dönemini nasıl geçiriyor? Genel bir değerlendirme yapacak olursanız bu süreçte ne gibi sıkıntılar yaşadılar, yaşıyorlar ve bu sıkıntıların geçmesi için ne gibi desteklere ihtiyaçları var acaba?
Yani bir kere perakendenin sıkıntıları, sorunları çok ortak. Yani mağazaların kapanmasıyla birlikte tabii herkes öncelikli olarak en önemli sorunlarından bir tanesi nakit akış problemleri. Nakit akışla ilgili konular da öncelikli olarak kira giderleri ve personel giderleri ve diğer aşamasında ise düzenli ödemelerden teşkil olunan bir konu. Tabii düzenli ödemeler konusunda özellikle insanların düzenli ödemelerini yapabilmesi için kamuyla ilişkiler noktasında finansman olanaklarının arttırılması konusunda çok ciddi bakanlıklarla temasımız oldu.
Yani özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla perakendecinin bu kapalı kalınan süreçte hem stok yükünü taşıyabilmesi hem de düzenli ödemelerini aksatmadan yapabilmesi için hem kredi garanti fonu olanaklarının arttırılması hem de farklı isimler altında kamu garantileriyle bazı ve belirli bir süre ödemesiz düşük faizli kredilerin verilmesi noktasında neredeyse her hafta kamuyla iletişimimiz oldu. Ve bundan da önemli ölçüde sonuç aldık. Birçok perakendeci bu noktada sıkıntılarının süreç geçtikçe azaldığı konusunda feedbackler veriyor bize. Diğer bir konu ise perakendecinin en önemli gider kaynağı personel konusu. Bununla ilgili de kamu hem kısa çalışma ödeneğiyle hem de ücretsiz izin imkanıyla bir nebze bu kapalı kalınan dönemde hem istihdamın oluşmaması adına, işsizliğin oluşmaması adına hem de çalışanların da bir şekilde bu kapalı kalınan dönemde bir gelir kaynağı sağlaması adına bu önlemleri devreye aldı. Bunlar da olumlu adımlardan bir tanesiydi. Diğer bir konu ise kira konusu. Kira konusunda da yine derneğimiz hem TANF bünyesinde hem Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Perakende Meclisi bünyesinde hem kamuya mesajlarını çok net bir şekilde iletti hem de AYD ile özellikle bu kapalı kalınan dönemde nasıl bir uygulama yapılması gerektiği, yeniden açılış döneminde nasıl bir uygulaması yapılması gerektiği konusunda da fikir teatisinde bulundu ve görüşleri onlara iletme şansı buldu. Bu noktada da çok tatmin olmamakla birlikte de bazı ilerlemeler, pozitif ilerlemeler olduğunu da görüyoruz.
Ben de şimdi bunu soracaktım. Özellikle AVM'lerin perakendecilere yaklaşımı nasıl bu durumda? Çünkü çok tartışılan bir konu var. En büyük giderlerden bir tanesi kira. Ve işte AVM'ler bu kirayı nasıl alacak, nasıl almayacak veyahut da ciro kirası mı? Sizin bu konudaki öneriniz nedir? Yani bütün bir Kategori Mağazacıları Derneği olarak sizin bu konuya bakış açınız nedir? Genel olarak bir ciro kirası üzerinden konuşuluyor ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani açıkçası Gün Bey, biz kamuoyuyla da fikirlerimizi bu noktada paylaştık. Yani sektörün bütün paydaşlarıyla da paylaştık. Biz bir kere bu kadar belirsizliğin olduğu, yeniden dönüş sürecinde ciddi anlamda perakendecinin nasıl maliyetlerle karşılaşacağı ve ne ciro yapacağını bilemediği bir durumda özellikle alışveriş merkezlerinin güçlü bir açılış, yeniden dönüş yapılabilmesi için taşın altına elini fazlasıyla atması gerektiği konusunda fikirlerimizi paylaştık. Yani biz bir süre bir kirasız dönemin olması gerektiği, sonrasında ise en az yıl sonuna kadar ciro kirasına dönülmesi konusunda bir görüş beyan ettik. Şu anda yaklaşık alışveriş merkezlerinin çok önemli bir kısmı destek paketlerini açıklamış durumda. Zaten biliyorsunuz birkaç gün sonra 1 Haziran olacak ve inşallah iyi bir yeniden dönüş süreci başlamış olacak. Açıklamalar içerisinde gerçekten çok perakendecinin beklentilerini karşılayacak destek paketleri olduğunu da görüyoruz. Onlara da buradan derneğim adına, üyelerimiz adına teşekkür ediyorum. Fakat bir kısmında maalesef çok istediğimiz perakendeciyi tatmin eden bir destek açıklamasının yapılmadığını da görüyoruz. Bunlar da bizi açıkçası üzüyor. Henüz tabii onlar da durumun farkında değiller diye düşünüyoruz. Yani bu bir sınanma dönemi. Alışveriş merkezlerinin de <clears throat> perakendeciyi kaybetmemesi gerekiyor. Güçlü bir açılış olmazsa, eğer eski sürece dönecek bir vaziyette açılmazsa, bu tabii sektörün birlikteliğini de ciddi anlamda riske sokacak. O alışveriş merkezi özelinde de gerçekten o AVM'yi de riske sokacak bir durum teşkil edebilir. Bu noktada henüz açıklamasını yapmamış ya da yeterli düzeyde bir desteği açıklamamış AVM'lerle ilgili de tabii hepimiz ciddi anlamda kaygılıyız.
Burada ortak bir nokta bulunması gerektiği konusunda hemfikiriz galiba. Çünkü AVM'ler mağazasız olmuyor. Mağazasız AVM olmadığı gibi işte yani biraz karışık bir konu. O yüzden çok da net bir şey söylemek zor. Anlıyorum. Peki perakendecilerin normale dönmesi için tüketicilere indirimden başka sunabileceği opsiyon ve opsiyonlar için ne gibi projeleriniz var? Yani genel olarak konuştuğumuz bütün kişiler bize indirimlerin önemli bir yer tuttuğunu, indirimlerin çok yüksek olabileceğini, çünkü stokların erimesi gerektiğini söylüyorlar. Fakat indirim dışında tüketiciyi çekmek için ne gibi çalışmalarınız veyahut da projeleriniz var?
Şimdi bu noktada tüketiciye gerçekten yani hem bu korona nedeniyle güvenilir bir alışveriş deneyimi vaat etmek çok önemli. Yani bir kere bu işin olmazsa olmazı. Yani hem rekabet açısından hem de farkındalık yaratma ve farklılık yaratma açısından ben tüketicisine güvenilir bir alışveriş deneyimi yaşatacak perakendecilerin ciddi anlamda rekabet üstünlüğü sağlayacağını düşünüyorum. Yani bir kere bu olmazsa olmaz bir şey ama bunu ne kadar üst düzeyde yaparsanız da o kadar farklılaşacaksınız. Onun dışında gerçekten bu süreçte insanların hem psikolojisi hem de ekonomik vaziyeti çok yıprandı. Yani tüketici bu yeniden dönüş sürecinde muhakkak ki çok seçici davranacaktır. Harcarken de çok ihtiyatlı davranacaktır. Bunun için planladığımız iki önlem var. Bunlardan bir tanesi kamudan ÖTV ve KDV teşvikleri talep etmek. Yani bunu kamuyla olan irtibatımızda sürekli dile getiriyoruz. Çok sıcak da bakıyorlar aslında. Özellikle yerli ürünlerde böyle bir ÖTV ve KDV teşvikinin olması gerçekten piyasayı çok canlandıracak bir hamle olacaktır. Bunu çok önemsiyoruz. İkincisi ise yeniden dönüş sürecinde eğer istediğimiz cirolara ulaşamama gibi bir durum söz konusu olursa ya da çarkların istediğimiz hızda dönmediğini hissedersek geçmişte de biliyorsunuz perakende sektörünün çokça yaptığı hayatına sahip çık projesine benzer bir projeyle ekonomimize sahip çıkalım gibi bir projeyi de hem kamunun da desteğiyle hem de perakendedeki tüm sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bir kampanya haline de getirebiliriz. Bununla ilgili de ciddi anlamda hazırlıklar yapılıyor ve alışverişi yeniden eski haline getirebilecek önlemler olarak yaptığımız şeyler bunlar.
Bu pandemi döneminde e-ticaret artık yeni normal oldu. Yani herkes, hiç alışveriş yapmamış olan insanlar bile dijitalden, cep telefonları üzerinden alışveriş yapmaya başladılar. Bu dönemde dijitalleşemeyen KOBİ'ler gelecek için ne yapmalılar veyahut da onlar için kaygılanmalılar mı bu durumdan ötürü?
Tabii şimdi bu pandemi sürecinde açıkçası e-ticarette muazzam bir artış yaşandı. Tabii herkes bunun bir saman alevi olduğunu düşünüyor ama ben açıkçası bu artışın kalıcı olacağını düşünüyorum. Yani belki bu kadar 4-5 katına çıkacak kadar bir kalıcılık değil ama yani hakikaten önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde beklediğimiz o büyümenin artık birkaç ay içerisinde gerçekleşme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Dolayısıyla bunu bankalar arası kart merkezinin açıkladığı veriler de doğru. Yani yaklaşık 3 milyonun üzerinde yeni kullanıcı online alışveriş yapmış. Yani 3 milyonun üzerinde kredi kartı ilk defa online alışverişte bulunmuş. Yani bu müthiş bir veri.
Dolayısıyla ben bu insanların da burada kalıcı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda çok genç bir nüfusa sahip dinamik bir ülkeyiz. Gençler bu konuda zaten hani internete doğan bir nesil var aramızda ve onlar da tüketim ligine girmeye başladıkça bunun kalıcılık arz etmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Dijital dönüşüm önümüzdeki 5 yıl içerisinde planladığımız bütün projeleri neredeyse birkaç ay içerisinde çok önemli bir kısmını gerçekleştirdik. Dolayısıyla bunlar artık bir kalıcılık arz edecek ve bu dijital dönüşümü gerçekleştirmeyen şirketler gelecekle ilgili çok ciddi risk altındalar. Yani bunlar ya aynı büyüklüklerini koruyamayacaklar, ya rekabete yenik düşecekler ya da komple sistemin dışına çıkacaklar. Onun için bu aslında bir milat olarak da kabul edilebilir ve şu ana kadar bu hazırlıklarını yapmamış şirketler için de köprüden önceki son çıkış galiba önümüzdeki 3-5 ay diye düşünüyorum.
Peki KMD olarak bu ay içerisinde bazı tavsiyelerde bulundunuz, bazı tavsiye kararları açıkladınız. Paylaştığınız bu kararlara ve taleplerinize geri dönüşler nasıl oldu? Süreç hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Yani
Ya biz sektörün bütün paydaşlarına belli tavsiyelerde bulunduk. Üyelerimizden ve yönetim kurulumuzdan derlediğimiz fikirler neticesinde. Bir kere kamuya kısa çalışma ödeneğinin uzatılmasını ve şartlarının biraz daha gevşetilmesi talebinde bulunduk. Bu konuda açıkçası çok pozitif bir yanıt alamadık. Yani Haziran gibi bitecek gibi görünüyor ama tabii ki uzatılma ihtimali de açıkçası yok değil. Onun dışında caddelerdeki mağazaların sahiplerine bir çağrıda bulunduk. Yani perakendeciyi yaşatın, sözleşmelerinizde eğer ciro ibaresi varsa ciroya dönün. Eğer yoksa da en azından yıl sonuna kadar önemli ölçüde bir indirim yapın dedik. Burada olumlu sonuçlar alıyoruz. Yani cadde mağazalarının sahipleri, yatırımcıları yani gerçekten kiracılarını yaşatmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve çok önemli fedakarlıklarda bulunuyorlar. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz. Alışveriş merkezlerine de biraz evvel konuştuğumuz destekleri vermesini istedik. Onlardan da önemli ölçüde destek verenler oldu, vermeyenler oldu. Dolayısıyla hani %100 bir sonuç almak mümkün değil ama bu taleplere sektörün bütün paydaşları önemli ölçüde duyarlı davrandılar diyebiliriz.
1 Haziran'da bütün mağazalar açılıyor. Herkes sabırsızlıkla o günü bekliyor şu anda. Farklı sektörlerden birçok üyeniz var, birçok markanız var. Bu firmaların ürünleri genel olarak müşterilerin daha çok temasta bulundukları, temas ettikleri ürünler. Bunlarla ilgili alınan tedbir ve önlemleriniz var mı? Yani böyle bir ne denir, Bir hijyen bildirgesi gibi bir şeyiniz var mı?
Yani biz mağazalarımızı neredeyse bir mikrobiyoloji laboratuvarı, bir ameliyathane temizliği kıvamına getirmek için zaten haftalardır hazırlık içerisindeyiz. Bundan birkaç gün evvel de Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun, Pandemi Üst Kurulu'nun yayınladığı bir 125 sayfalık bir önlem çizelgesi var. Yani burada bütün kategorilerle ilgili, yani işte beyaz eşya mağazaları ne yapacak, kozmetik mağazaları ne yapacak, akaryakıt istasyonlarından tutun da aklınıza gelebilecek bütün kategorilerde alınacak önlemlerin ne olacağı çok net bir şekilde belirtilmiş. Biz tabii böyle bir yönerge gelmeden kendi hazırlıklarımızı yapmış, onun da ötesinde önlemlerimizi almıştık. Gelen yönergelerde de çok ciddi tabii bizim de aldığımız önlemlere paralel önlemler olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten hani kamunun da tüketicinin güvenli bir alışveriş yapmasının takipçisi olduğunu göstermesi açısından bizim için çok önemli. Ama biz de kamu kadar bu konuyu önemsiyoruz. Artık hayatımıza işte giren bazı enstrümanlar olmaya başladı. İşte ultraviyole ışınlar, HEPA filtreler, dezenfektanlar, maskeler, eldivenler, yine çok farklı temassız alışveriş uygulamaları, işte yüz siperlikleri gibi, işte metrekareye belirli bir sayıda tüketicinin alınması, eğer mağazada belirli bir doluluk varsa işte mağazaya yeni müşterinin kabul edilmemesi gibi çok ciddi önlemler paketi var. Bunu da titizlikle perakendecinin uygulayacağını düşünüyorum. Organize perakende zaten yıllardır yani Türk perakende sektörünün yüz akı olmuştur. Bu süreçte de yine yüz akı olmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Bir de son bir soru daha sorayım. 6 Ekim 2020'de 7. Perakende Teknolojileri konferansınız var. Burada da yapılacak olan bu konferansta da bu önlemler alınacak galiba, değil mi?
Şüphesiz alınacak. Yani bu her yıl böyle kar topu gibi büyüyen bir konferans haline geldi. Artık konferansın içeriğini pandemi sonrası, özellikle pandemi sonrası süreçte değişen dinamiklere ve paradigmaya göre içeriğini yeniden düzenlemeye başladı. Tabii ki bu hem hijyene yönelik atılan adımlarda da çok yeni teknolojiler gelişecektir. Hem de regülasyonların da ardı arkası gelmiyor. Onlara da bulunacak çözümler muhtemelen teknoloji çatısı altında bulunacak çözümler olacaktır. Dolayısıyla Paradigmanın değişmesiyle birlikte bu teknoloji konferansımızın da içeriğini değiştirip perakendecilerin aklındaki bütün soru işaretlerine çözüm getirecek bir konferansı düzenlemeyi açıkçası planlıyoruz.
O zaman 6 Ekim 2020 günü biz de katılırız büyük bir ihtimalle. Orada görüşmek üzere.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii bu süreçte planlama yapabilmek kolay değil. Tarihler esnek olabilir. Yani bu süreçte bizi nasıl bir gelecek bekliyor konusunda da belirsizlikler var. Ama biz her şey olağan akışında devam edecekmiş gibi hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yaptığımız zaman da memnuniyetle sizleri orada görmek isteriz.
Çok teşekkür ederim. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Çok badireler atlattı sektör. Bunu da atlatacaktır. Burada çok dikkat edilmesi gereken konu hakikaten sektörün dayanışma içerisinde bu süreci atlatması. Biz sektörün hiçbir unsurunun burada zarar görmesini istemeyiz. Operasyonlarına son vermesini istemeyiz. Türkiye'de yatırım yapmış yabancının gitmesini istemeyiz. Dolayısıyla tüm sektörün bütün paydaşlarıyla birlikte dayanışma içerisinde, şeffaflıkla, doğru bir iletişimle bu süreci de atlatacağımızı umuyorum. Dinleyen tüm dinleyici dostlarıma, perakendecilere de buradan saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Serhan Bey. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.